Elden taksitli cep telefonlarında daha ucuzunu bulursanız aradaki farkın iki katını iade ediyoruz. Eva A V M çeyrek asırlık elden taksitli satış tecrübesiyle Türkiye'de bir ilke imza atıyor ve online elden taksitli satışlarını başlatıyor. Yüz yüze gelmeden peşinatsız alışveriş yapabileceğiniz muhteşem bir hizmet başlattık. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, anlaşmalı tüm Aras Kargo şubelerinden sözleşmemizi imzalayıp ürününüzü teslim alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey web sitemizden bütçenize uygun herhangi bir ürüne peşinatsız yirmi aya kadar elden taksitle sipariş oluşturmak. Kredi kartı bilgisi istemiyoruz. Peşinat istemiyoruz. Kredi puanınıza bakmıyoruz. Banka ödeme performansınıza bakmıyoruz. Sigortalı ve düzenli bir geliriniz olması yeterlidir. Üstelik şimdi diğer elden taksit firmalarının taksit yapamadığı iPhone on dört, iPhone on üç, Samsung S yirmi iki gibi yüksek model cep telefonlarına bizden kolayca taksit yaptırabilirsiniz. Dilerseniz bizden aldığınız cep telefonlarını kutusunu dahi açmadan bulunduğunuz şehirde anında nakite çevirebilirsiniz. Tüm ürünlerimiz orijinal, Türkiye garantilidir. Bu nedenle ürünlerimizi nakite çevirirken asla zarar etmezsiniz. Şimdi sıkı durun. Tüm bu kolaylıkların yanında bu ay sonuna kadar geçerli olacak muhteşem fırsatlar sunuyoruz. bir. Taksitle alışveriş limitinizi tam iki katına çıkarttık. Böylece çok daha yüksek model cep telefonlarına kolayca sahip olabilirsiniz. iki. Vade oranlarımızı tam yarı yarıya düşürdük. Böylece diğer elden taksit firmalarına ödediğiniz gibi yüksek faiz ödemek zorunda kalmazsınız. İşte düşük faizli taksitli ürünlerimizden birkaçı. iPhone on bir ayda iki bin yedi yüz lira yerine iki bin kırk lira elden taksitle. iPhone on iki ayda üç bin altı yüz lira yerine iki bin sekiz yüz seksen lira elden taksitle. Samsung S yirmi iki ayda iki bin yedi yüz lira yerine iki bin yüz doksan dokuz liraya elden taksitle. Xiaomi Redmi Note on bir ayda dokuz yüz doksan lira yerine sekiz yüz on lira elden taksitle. Üstelik daimi müşterimizseniz bu ürünleri üç ay ödemesiz de alabilirsiniz. Böylece şimdi aldığınız ürünün ilk ödemesi tam üç ay sonra başlar. Acele et, kampanyayı kaçırma. Şimdi başvurunu yap, limitin bir saatte hesabına yüklensin. Daha fazla bilgi için hemen WhatsApp hattımızdan bize yazın. WhatsApp hattımız sıfır sekiz yüz elli sekiz yüz kırk elli iki elli iki. Online başvuru için w w w nokta eva a v m nokta com nokta t r.